Çok değerli dostlarım, beş Temmuz piyasa analizi ve salı tarama listesinden hepinize selam olsun. Ben İhsan Yaman. Bugün hem e, günlükte BIST yüz endeksinde oluşan grafiği, hem dolar T L'yi hem de altın ons grafiğini sizler için yorumlayacağım. Hem de bugünkü e, dünya piyasalarındaki borsalardaki sert düşüşün neden olduğu, neye kaynaklı, bunlarla ilgili biraz yorum yapacağız. Bunun öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi üç Temmuz Cumartesi ve yirmi dört Temmuz Pazar günü stratejik borsa teknik analiz eğitimi için katılım göstermek isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitim İstanbul'da Şişli'deki ofisimde olacak. E, sınıflar maksimum altı kişilik olacak. Birebir eğitim tarzında bir eğitim yapıyoruz. Eğitim sonrasında WhatsApp eğitim grubumuzdan eğitimin devamı şeklinde destek olmaya devam ediyoruz. Eğitim içeriği olarak stratejik borsa eğitimi, trade stratejisi, psikoloji oluşturma, algoritmik trade eğitimi, kullanılan indikatörler ve ağırlıklı olarak kendi trade stratejimle ilgili bir eğitim olacaktır. Kayıtlarını yaptırmak isteyen dostlarım iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler sevgili dostlar. Ve gelelim endeksle ilgili ilk yorumu paylaşacağım sizlerle. Bunun öncesinde günlük paylaşımlarımı takip etmek için Twitter hesabım Yaman alt tire İhsan hesabını takip ederek gün içerisindeki borsa, ekonomi, dolar, altınla ilgili yorumlarımı buradan takip edebilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman T V, görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Bu noktadan bildirimleri açarak paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve gelelim endeks grafiğine. Endeksle ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, maalesef ki yatırımcı psikolojisi adına özellikle bugünkü düşüşte yatırımcıların sergilemiş olduğu e, karakterlere baktığımda maalesef her düşüşte yatırımcının bahsettiği olay şu: böyle borsa mı olur, böyle borsanın Allah belasını versin şeklinde bir yorum oluyor ama maalesef ki yanlış. Bakın borsalar, dünya borsaları mantığı çok basittir. Aslında tüm borsaların mantığı yükseliş odaklıdır. Fakat borsalar yükselirken de içlerinde bu şekilde düzeltmeler yaparlar. Yani bu düzeltmeler işte e, büyük krizlerden kaynaklanır, siyasi krizlerden kaynaklanır ya da Farklı krizlerden kaynaklanabilir. Ama bu düzeltmelerin olması endeksin açısından sağlıklıdır. Niye? Büyük ralliler aslında sert düşüşlerden çıkar. Pandemi rallisini hatırlayın. Pandemi rallisi olmadan önce sert düşüş meydana gelmişti ve sonrasında sert yükselişleri gördük. Şimdi yatırımcının en büyük hatası şu: tamamen yükseliş odaklı bir yatırım psikolojisi oluşturmuş kafasında. Maalesef ki böyle bir yatırım psikolojisi çok yanlıştır. Şimdi endeks grafiğine bakalım. Endeksle ilgili söylemek istediğim nokta şu. Bugün kapanış kesinlikle hoş olmadı. Yani ben geçen haftadan beri iki bin dört yüz otuz altı desteğini sizlerle paylaşıyorum. Bu hafta da sizlerle paylaştım. iki bin dört yüz otuz altı altında da e, bu haftaki haftalık tarama listesinde dedim ki yani buradaki bar desteği iki bin dört yüz altı seksen yedi altında short pozisyona geçerim diye haftalık tarama listesi videosundaki BIST yüz analizinde dinleyebilirsiniz. Ve bugün baktığımızda buradaki destek kırıldı. Ha, geçen hafta itibariyle iki bin dört yüz otuz altı kırıldı ama burada piyasa bize tuzak attı. Niye? Cuma günü bir alım geldi piyasaya. Yani bu alımın aslında satış odaklı olduğunu bilemedik. Yani biz daha bugün bunu gördük. Dün ve bugün bunu gördük. iki bin dört yüz otuz altı desteğinin altında özellikle pazartesi günü sert satış devam etmeye başladı. iki bin dört yüz otuz altı altında ise bugün görmüş olduğunuz destek noktası iki bin dört yüz altı seksen yedinin kırılmasıyla beraber maalesef ki çok kötü bir noktada kapattık. iki bin üç yüz yetmiş bir. Yani dipte iki bin üç yüz elli desteği var. Evet, hani, e, bu saatten sonra açıkça şunu söyleyeyim. E, sizlere daha önce de bahsetmiş olduğum gibi elli günlük ortalamanın altı aslında benim için destek arama adına yok. Yani burada görmüş olduğunuz turkuaz çizgi elli günlük ortalaması yani iki bin dört yüz seksen dört kırıldıktan sonra çok da destek aramanın yani bir faydası olacağını görmüyorum. Yani elli günlük ortalamasının altında oluşan hareketler tamamen tepkidir. Bunu geçen haftaki videoda sizlere aktarmıştım. elli günlük ortalamanın üzerinde işte e, yani daha doğrusu altmış dakikalıktaki grafikte sizlere aktarmıştım. Trade imkanı olur. Daha doğrusu iki bin dört yüz otuz altının üzerinde bir trade imkanı olur. Ama elli günlük ortalama üzerinde de özellikle pozisyon taşıyacaklar bu noktaya dikkat etsin şeklinde bir yorumum olmuştu. Umarım bu yoruma, bu uyarıya uymuşsunuzdur. Ee, bu uyarıya uyanların bu hafta zarar ettiğini düşünmüyorum. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Yani yatırımcı e, genelde duyduğum bir laf var e, ve çok yanlış bir söz olduğunu e, söylemek istiyorum. Elinizdeki hisse sağlamsa ekranı kapatın. Böyle bir şey yok. Bu bir saçmalıktır. Yani e, kesinlikle böyle bir sözle düşünerek borsaya girmeyiniz. Şimdi örnek veriyorum, elli günlük ortalama üzerinde burada bir pozisyon açtınız. Buradaki rakam kaç? iki bin on bir ve e, endeks ya da hisse elli günlük ortalamasının altına geldi. Burası kaç? iki bin beş yüz. Yani sen burada dört yüz puanlık karını elli günlük ortalamanın altında hissem sağlam ekranı kapatayım bir şey olmaz diye veremezsin. Yani sen burada Buradaki karı alıp pozisyonu kapatmayı öğrenmen lazım. Yani yatırımcının yaptığı aslında en büyük hata bu. Maalesef ki stop loss'un önemini maalesef öğretemedik, öğretemiyoruz da. Bunu defalarca üzerinde duruyorum. Evet, ben de uzun vadeli yatırım yapıyorum. Yani Alarko'da, Sasa'da, Gentaş'ta bilenler biliyor. Uzun vadeli e, F A De'de yatırımlarım var. E, yatırımlarım ne olursa olsun buradaki sisteme uyarak yapıyorum. Ama sistemsiz bir uzun vadeli yatırımcılık kesinlikle çöp yatırımcılıktır. Yani bugün e, kesinlikle tasvip etmediğim e, bir yatırım şeklidir. O yüzden bu işi öğrenerek yapmanızda fayda görüyorum. Endekste son destek günlükte baktığımızda iki bin üç yüz elli üç, yani buradaki destek artık çok önemli. Bu desteğin altında da açıkça şunu söylemek istiyorum. Ee, çok da destek aramanın anlamı yok. Yani iki bin üç yüz elli seviyesi kırıldıktan sonra artık direnç arama noktasına geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Buranın altında kesinlikle e, destek aramadan hareket etmemizde fayda var. Yarın için yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken en önemli direnç iki bin dört yüz altı seksen yedi, yani burada görmüş olduğunuz Fibo sıfır direnci bizim için artık bundan sonra önemli bir direnç noktası olacaktır. iki bin dört yüz altı seksen yedi üzerine atarsak kısmi olarak rahatlarız. Ee, özellikle hani, e, bu noktada trade edeceklerin işine yarar. iki bin dört yüz seksen, iki bin dört yüz seksen dört bantlarını da çıkarsak orta ve uzun vadeciler için iyi olur. Ama şu an itibariyle önümüzdeki ilk hedef direnç iki bin dört yüz altı virgül seksen dört olacaktır. Bu rakamı iyi, iyi takip etmenizi istiyorum. Ee, endekslerde düşüş devam edebilir. Çünkü A B D borsaların olumsuz açması yüzde ikiye yakın eksiyle açmıştı. Devam etmesiyle beraber sıkıntı devam edecektir. DAX endeksinde özellikle elli iki haftalık, e, en dip seviyeye geldi. Birazdan onlara da bakacağız. Öncesinde, e, bugün dolar endeksinde sert bir hareket olmuştu. Gün içerisinde aslında bugün itibariyle gün içerisinde on altı, on yedi sıfır üçü geçtiğini on yedi sıfır beşe geldi. on yedi sıfır üçü kırmasıyla beraber yükseliş teyidini aldığını düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerin devamı söz konusu çünkü dolar endeksi, e, bugün agresif hareketlere, e, gebe oldu. Baktığımızda, dolara baktığımızda artık direnci test etmiş. Şu an kararsız bir şekilde bakıyor ama bugün piyasalarda enteresan bir durum söz konusuydu. Brent petrol yüzde on eksi, e, dolar bir ara yükseldi, geri geldi. Altın ons fiyatı geri geldi. Baktığımızda çok değişik bir, e, piyasa yaşadık ve bu da açıkça şunu söylemek gerekirse Dünyadaki resesyon etkisinin artık gitgide arttığını gösteren bir durum olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Brent petrol yüzde on geri geldi. Altın ons fiyatı yüzde üçe yakın bir gerileme oluştu. Dolar on yedi sıfır üç on yedi sıfır beş bandını gördü. Dolar endeksi sert bir şekilde yükseldi. Sonrasında dolar geri geldi. E, son yirmi yılda ilk defa dolar ve euronun hemen hemen başa baş olduğunu gördük. Yani piyasalarda şu an enteresan durumlar söz konusu. O yüzden e, piyasaları yorumlarken ve pozisyonlarınızı açarken net bir şekilde pozisyon açmanızda fayda görüyorum. Net bir şekilde kapatmanızda fayda görüyorum. Daha doğrusu bu işlerde öncelikle yatırım yapmadan önce kaybedebileceğiniz, yani riske aldığınız, göze aldığınız risk çok önemli olacaktır. Öncelikle bunları belirlemenizde fayda var. Dolarda on yedi sıfır üç ve on yedi sıfır beş üzerinde hareketlerin hızlanacağını ve trend yönünün güçleneceğini, yukarı yönü güçleneceğini düşünüyorum. Düşüşün başlaması ve devam etmesi için on altı elli yedi desteğinin kırılması çok önemli ve daha önceki desteği olan on altı yirmi sekiz destekleri takip edilebilir dolarda. Altın ons fiyatına bakalım. Altın onsta da bugün enteresan şeyler oldu. Ee, yani açıkça söylemek gerekirse böyle bir hareket beklemiyordum. Gün içerisine baktığımda bir direnci test etti ve sonra geri geldi. Bugün itibariyle baktığımızda maalesef ki bin yedi yüz seksen üç diren, e, desteğini de kırdığını görüyoruz. E, şu anki, e, işlem gördüğü fiyat bin yedi yüz altmış yedi dolar. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için bin yedi yüz seksen üç şart. Tabii, e, bugün Citigroup'un bir açıklaması vardı. Bu açıklamada Brent petrolün otuz altı dolara kadar gerilebileceğini söylemişti. Şimdi, e, bir emtia, bir varlık yukarı yönlü sert çıkabiliyorsa aslında sert de düşme ihtimali var. E, çok da abesle, e, karşılamıyorum otuz altı dolar ama benim yetmiş dolar bantlarını bir beklentim var Brent petrolde. yetmiş dolar bantlarını gördüğü zaman hani buradaki hareketler ne olur bilmiyorum. Ee, özellikle gümüşün düşmesiyle beraber altında da sert hareketler gözlemleniyor. Ee, gümüşün sert geri gelmesi, zirveden bu yana yüzde otuz yüzde kırklık geri gelmesi altında şu an, e, ortalama bin yedi yüz bantlarına ineceğini göstermekte sevgili dostlar. E, altın ons fiyatında bin yedi yüz seksen üç desteğinin kırılmasıyla beraber şu an düşüş trendi güçlü bir şekilde devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerin başlaması ve devam etmesi için öncelikle bin yedi yüz seksen üç direnci, sonrasında bin sekiz yüz altmış sekiz, pardon bin sekiz yüz on iki direnci ve sonrasında bin sekiz yüz yirmi dört direnci önemli olacaktır. Bu noktada bu dirençleri takip edebilirsiniz ama şu an pozisyon açmak için çok da uygun olmadığını düşünüyorum. Ve Almanya DAX endeksi, e, bugün elli iki haftalık trend dibine geldi.
E, D A X'da da çok büyük sıkıntılar var. Niye? Şimdi Almanya Başkanı'nın açıklamalarında enerji krizinin ve resesyonun gerçekten artık şiddetli bir şekilde e, hissedebileceğini anlıyoruz. Yani kısmen anlıyoruz. Bunları direkt dolaylı yoldan resesyon başladı şeklinde yorumlar olmuyor ama işte Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında Almanya'da yaşanan enerji krizinin şiddetle arttığını görüyoruz ve oradaki dostlarımı aradığımda gerçekten bu krizin fabrikalarda çok ciddi bir şekilde hissedildiğini söylüyorlar. Bu krizin devam etmesi ve büyümesiyle beraber Almanya endekslerinde ve piyasada çok ciddi sıkıntılar söz konusu olacaktır. Şu an on iki bin dört yüz bir bandında kapattığını görüyoruz. Alttaki destek on iki bin yüz yetmiş altı. Buranın altında artık e, DAX endeksi de çöp olacaktır. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için öncelikle on iki bin dört yüz doksan beş direncini ve daha sonrasında on iki bin dokuz yüz otuz altı direncinin kırılması gerektiğini görüyorum DAX endeksinde. Bu seviyeler kırılmadığı sürece maalesef ki durum kritik ve DAX endeksinin devam etmesiyle, düşüşün devam etmesiyle beraber bizler de çok ciddi şekilde etkileneceğimizi düşünüyorum maalesef ki. Şimdi sıkıntı şu, biz bugün özellikle A B D piyasalarının açılmasıyla beraber çok sert bir kapanış yaptık. Yarınki durumda bir tepki olursa, yani şunu dikkat edin. Eğer ki endeks yarın yeşil açar, yani yüzde bire yakın yeşil açarsa burada dikkat edin. Ama kırmızı açarsa yeşil kapatmak için bunu zorlayabilir. Ee, şu anda bakıyorum en azından A B D endeksleri Dow Jones, S and P beş yüz, Nasdaq özellikle e, artı bir, yüzde bir nokta elli beşe geçmiş. Bu iyimserdir. E, Dow Jones eksi ama çok da bir e, zarar gözükmüyor. Yarın D A X'ın da tepki vermesiyle beraber bir endekste tepki söz konusu olabilir. E, o yüzden tepki hareketlerinde açılışa dikkat edin. E, sert açılışlar yaparsak, yukarı yönlü gapli açılışlar yaparsak bunlara dikkat edin. Ama e, açılışımız başa baş ya da kırmızı olursa e, gün sonunda artı kapatma ihtimali yüksek olacaktır değerli dostlar. Ve gelelim salı tarama listesine. Salı tarama listesine beğendiğim bir e, dört tane hisse var. İlk hisse Ereğli. Ereğli biliyorsunuz ki hurda fiyatlarının düşmesinden kaynaklı bir sert düşüş söz konusu oldu. Şimdi Ereğli'ye baktığımızda e, burada bir tepki söz konusu olacağını görüyorum. Şimdi bakın burada tepeden bir düşüş söz konusu. Biz buradan bir trend çizgisi çekelim. Oluşan te, e, dipteki bar tepelerini birleştirerek bir trend çizgisi çekelim. Trend çizgisiyle beraber pivot çizgilerimiz destek olacaktır bize. Bu pivot çizgileriyle beraber dikkat etmemiz gereken nokta yakın direnç ve yakın destek hafta içerisindeki. Şimdi yirmi altı yetmiş dörtlük bir dük trendi söz konusu. yirmi altı yetmiş dört üzerine atmasıyla beraber düşen trendi yukarı yönlü kıracağını görüyoruz. yirmi altı yetmiş dört üzerinde yirmi altı seksen üçlük bir direnç var. Buranın üzerinde de e, özellikle takip etmemiz gereken ilk nokta yirmi yedi yirmilik pivot seviyesi var. Bu dirençler yukarı yönlü hareketlerde takip edilmesi gereken noktalar. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta yirmi beş altmışlık bar desteği ve yirmi beş yirmilik ikinci çizgi, kırmızı çizgi desteğini özellikle takip etmemiz gerekiyor. Ben burada artık bundan sonra Ereğli'nin kısmi olarak bir tepki vereceğini düşünüyorum. Buradaki dirençleri takip ederek özellikle hisseyi değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi dolar grafiği üzerinden açmışız. Buradan devam edelim. Salı tarama listesinin ikinci hissesi Eküp. Şimdi Eküp'te kapanış iki yüz iki virgül yirmi. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle çok ciddi bir direnç söz konusu. Ee, yukarıda iki yüz altı elli sekizlik iki yüz günlük ortalama direncini kırmasıyla beraber yükselişin sertleşeceğini ve trend yönünün yukarı yönlü sert döneceğini düşünüyorum. Göstergelere baktığımızda göstergelerde kısmi olarak bir hacim artışı var ama yetersiz bir hacim var. Göstergeler trendi desteklemekte ama göstergelerin trendi desteklemesiyle beraber kapanış barı gayet güzel. Yukarıda iki yüz altı elli sekizlik iki yüz günlük ortalama direncini kırmasıyla beraber güzel olacağını düşünüyorum. Destek olarak takip etmemiz gereken önemli rakam yüz doksan dokuz on sekiz. Buranın altında pozisyonu kesinlikle kapatmanızda fayda görüyorum. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Hani piyasalarla inatlaşmayın. Piyasa düşüyorsa düşüş yönlü hareketler açmayı öğrenin. Yani piyasalar çift yönlüdür. Sadece yükseliş yoktur. Piyasada düşüş olduğu gibi de e, en azından V I O P'ta pozisyonu hedge etmek. Yani hedging dediğimiz olay vardır. Hedging dediğimiz olay yüz bin liralık e, hisse senedi piyasasında işlem açıyorsanız on bin lira vadeli işlemler piyasasında pozisyon açtığınızda hedging yapmış oluyorsunuz. Yani pozisyonu hedge etmiş oluyorsunuz. Bunları öğreniniz çünkü bunlar değerli şeyler. Piyasalar sadece yükseliş odaklı piyasalar değil, düşüş de muhtemel olarak olacaktır. Bunları öğrenmeniz portföyü korumanız amaçlı sizler adına iyi olacaktır sevgili dostlar. Salı tarama listesinin üçüncü hissesi Fener. Kapanış gayet güzel. Hatta direnci test etmiş, geri gelmiş. Yukarı yönlü hareketlerde kırk altı elli dört direncini kırmasıyla beraber yukarıda kırk sekiz otuz sekizlik hedefi söz konusu. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta kırk dört elli dört, ikinci nokta kırk üç doksan takip edilmesi gereken nokta. Para girişi gayet güzel. Ee, bu hafta içerisinde pazartesi ve salı ciddi para girişi olduğunu görüyoruz. Ve cumadan gelen bir para girişi var. Göstergeler para girişiyle beraber göstergeler de trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini görüyorum. Kapanış gayet güzel. Fener'deki oluşum, kapanış hoşuma gitti. İnceleyebilir, takip edebilirsiniz değerli dostlar.
Salı tarama listesinin bir diğer hissesi ve son hissesi Genil İlaç. Kapanış fena değil. Yani buradaki fena değil olayı hacimsizlikten gelen bir durumdur. Kapanış on dokuz otuz iki yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken ilk nokta on dokuz altmış bir önemli direnç olacaktır. on dokuz altmış biri kırmasıyla beraber yükseliş trendi devam eder. Destek olarak takip etmemiz gereken önemli nokta on dokuz sıfır beş. Bu bant altında pozisyonu kapatmanızda fayda görüyorum. E, hacim yetersiz, göstergeler güçsüz kalmış. Bu hissede para girişlerini özellikle takip etmenizde fayda olacaktır sevgili dostlarım. Şimdi piyasa, e, yani beş Temmuz piyasa analizi ve e, salı tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. E, videoyu iyi dinleyin, anlattıklarımı iyi değerlendirin ve sizler de kendi grafiklerinizde yorumlayabilirsiniz. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. yirmi üç Temmuz Cumartesi ve yirmi dört Temmuz Pazar günü stratejik borsa teknik analiz eğitimine katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Twitter hesabım Yaman Alt İhsan hesabını takip etmeyi unutmayınız. Videoları beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.